Evet, herkese merhaba. Bugün sizlere Don't Starve'da Walking Cane'i yani hızlı koşturan asayı nasıl yapacağınızı anlatacağım. Öncelikle Walking Cane yapmak için Walrus kamplarına gitmemiz gerekiyor ve Walrus kamplarındaki MacTusk denilen yaratığı öldürmemiz gerekiyor. Bu yaratığı öldürdüğünüzde içinden et çıkıyor, e, tüftüf çıkıyor, yüzde elli ihtimalle dişi çıkıyor ki bu Walking Cane'i yapmamız için gereken eşya. yüzde yirmi beş ihtimalle de şapkası çıkıyor. Şapkası şu envanterimde gördüğünüz. Dakikada ortalama yedi akıl sağlığı veriyor ki yedi akıl sağlığı Don't Starve için gayet iyi bir değer. Bu şapka craftlanamıyor. Sadece ondan düşüyor. Şu gördüğünüzde dişi. Bununla yapıyoruz. O Walking Cane hızlı koşmamızı sağlayan asayı. Hemen gidip bir yapalım.
Yap bakalım.
Evet. Evet, yapımı için gereken eşya iki altın, dört çubuk ve şu gördüğünüz Walrus'lardan düşen diş. Ee, bunlara sahipsek dress sekmesine tıklıyoruz ve Walking Cane'i buradan craftlıyoruz.
Bir de bir makine lazım.
Aynen, bir de Alchemy Engine lazım tabii, Alchemy Engine'in yanında oluyor. Ee, Walking Cane yürümemizi yüzde yirmi beş hızlandırıyor. Ki gerçekten bir kere elinize <laughs> aldığınızda bu yüzde yirmi beş hızlanmanın ne kadar fark ettiğini anlıyorsunuz. Bir de yola çıkarsanız ekstra ekstra hızlı gidiyorsunuz. Şapkasını da gerçekten akıl sağlığı düşen bir karakter oynuyorsanız çok işinize yarayabilir. Çünkü akıl sağlığını gerçekten çok iyi veriyor ve bunun üretilememesi bunu iyice değerli kılıyor. Şimdi hep beraber gidip Walrus'ları keselim bir. Evet, şu an yanlarına geldik. Kesmek için kovalıyoruz. Çok kolay öldü bizim ilki. Kurtlarını da keselim.
Dünyamızda dört tane bu evlerden var.
Evet, bizim şansımız hem de yani dünyamızda değil, yan yana. <clears throat> Çok yakın.
Alalım. Chestrat.
Diğerine gidelim şimdi. Evet, diğerine de geldik.
Aha.
Şimdi bunu da keseceğiz. İlk başta kaçıyor sizden. Uzaklaşıyor, kayıtlayarak vuruyor ama iki kişi çok rahat kesebilirsiniz. Zaten hemen öldü gördüğünüz gibi.
Vurduktan sonra zaten devamı geliyor.
Aynen, bir tane vurduktan sonra öldürene kadar durmayabilirsiniz.
Çocuktan bir şey çıkmıyor. Et çıkıyor sadece küçük olandan.
Aynen, küçük olanı kesmenize gerek yok. Şu şapkanın düşme ihtimali çok yüksek değil ama eğer düşürürseniz çok güzel akıl sağlığı veriyor.
Abi şapkada Aa, şey de çıktı. Diş de çıktı.
Evet ve şu elimdeki dişle de hızlı koşma asasını yapıyorsunuz. Evet, şimdi üçüncüyü de keseceğiz. Aç gözlüyüz biraz doğayı katletme konusunda. Koşuyor ama bir yerden sonra koşmayı bırakıyor. Gördüğünüz gibi vurmak için durduğunda siz ona vurabilirsiniz.
Evet.
Vuramadım şu an ama.
Ben kurtları hallettim. O sen onu yakalarsın ya.
Koşuyor. Evinden belli bir mesafe uzaklaştıktan sonra duruyor zaten. Bakın kovalıyorum şu an. Birazdan geri dönecek. Bayağı koştu yani, sonsuz koştu şu an. Heh, aynen şu an geri döndü.
Dur bir sen.
Zaten vurduğunuzda pek bir hamle yapamadan çabucak ölüyor. Evet, bu videomuzda sizlere hızlı koşmamızı sağlayan asa yani Walking Cane'in nasıl yapıldığını ve Walrus'ları nasıl keseceğimizi öğretmeye çalıştık. Umarım yararlı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hoşça kalın.